Kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Sorularla siyaset bilimi ve kamu yönetimi içeriklerimizin dokuzuncu bölümündeyiz. Bir önceki gün devlet memurları hangi durumlarda uyarma cezası alır sorusunun cevabını vermiştik. Bu haftayı disiplin cezalarıyla tamamlayacağımızı söylemiştik. Uyarma cezasından sonra bir kademe ağır olan ceza kınama cezası ve bu doğrultuda da bu içerikteki sorumuzda memurlara hangi durumda kınama cezası verilir? İçeriye bir beğeni bıraktıysanız, hazırsanız gelin yanıtı neymiş bakalım. Şimdi yine bu da yüz yirmi beşinci maddede düzenleniyor. Bütün disiplin cezaları yüz yirmi beşinci maddede A, B, C, D, E fıkraları şeklinde düzenlenmiş durumda. Kınama cezası da yine yüz yirmi beşinci maddenin B fıkrasında düzenlenen bir disiplin cezası. Ve burada yine bu disiplin cezasının tanımı ve ardından da bu disiplin cezasının hangi durumlarda verilebileceği kanunda açık bir şekilde yazıyor. Tanımına baktığımız zaman kınama cezası memura görevinde ve davranışlarında kusurlu olduğunun yazıyla bildirilmesi. Uyarma cezası neydi hatırlarsanız daha dikkatli olması gerektiği söyleniyordu. Burada artık kusurlu olduğu yazıyla bildiriliyor. Bu doğrultuda arasında böyle bir fark olduğunu bilmek gerekiyor ilk olarak. Şimdi burada baktığımız zaman madde madde burada hangi eylemlerin, hangi fiil ve hallerin kınama cezasını gerektireceği yine kanunda açık bir şekilde veriliyor. Bu doğrultuda ilk olarak şunu görüyoruz. Verilen emir ve görevlerin tam ve zamanında yapılmasında, görev mahallinde kurumlarca belirlenen usul ve esasların yerine getirilmesinde, görevle ilgili resmi belge, araç ve gereçlerin korunması, kullanılması ve bakımında kusurlu davranmak. Bir önceki disiplin cezasında, uyarma cezasında da buna benzer hükümler görüyorduk biz. Ama ne diyordu burada? Özensiz davranmak, düzensiz davranmak, bunlardan bahsediyordu. Burada artık bakın kusurlu davrandığı ifade ediliyor. Yine eşlerinin, reşit olmayan veya mahcur olan çocuklarının kazanç getiren sürekli faaliyetlerini belirlenen süre, süre içerisinde kurumuna bildirmezse devlet memuru böyle bir durumda da kınama cezasıyla karşı karşıya kalır. Yine görev sırasında amirine hal ve hareketleriyle saygısız davrandığında, hizmet dışında devlet memurunun itibar ve güven duygusunu sarsacak nitelikte davranışlarda bulunduğunda, devlete ait resmi araç, gereç ve benzeri eşyayı özel işlerinde kullandığında, devlete ait resmi belge, araç, gereç ve benzeri eşyayı kaybettiğinde, iş arkadaşlarına, mahiyetindeki personele ve iş sahiplerine kötü muamelede bulunduğunda kınama cezasıyla karşı karşıya kalır. Tabi devamı da var. Sadece bunlarla sınırlı değil.
Bunların yanında iş arkadaşlarına ve iş sahiplerine söz veya hareketle sataşırsa, görev mahallinde genel ahlak ve edep dışı davranışlarda bulunmak ve bu tür yazıyı yazmak, işaret, resim ve benzeri şekiller çizmek veya yapmak gibi bir fiilde ya da eylemde bulunursa, verilen emirlere usulüne aykırı bir şekilde itiraz ederse, yani kanunsuz emri yerine getirmek durumunda değil tabii ki ama onun dışındaki emirlere itiraz ederse, borçlarını kasten ödemeyerek hakkında yasal yollara başvurulmasına neden olursa, kurumların huzur, sükun ve çalışma düzenini bozarsa, yetkili olmadığı halde basına, haber ajanslarına veya radyo ve televizyon kurumlarına bilgi veya demeç verirse. Bu durumlarda bu eylem ve fiilleri ya da halleri gerçekleştiren devlet memuruna altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun yüz yirmi beşinci maddesine göre kınama cezası verilir. Şimdi son olarak şundan da bahsedelim. Bu oldukça önemli. Bütün disiplin cezaları için önemli olan bir şey bu. Uyarmada vermememiz, vermemiş olmamızın bir sebebi de var. yüz yirmi beşinci maddede bu beş disiplin cezası sayıldıktan sonra altında bu disiplin cezalarıyla alakalı çeşitli hükümler var. Esasında bunlardan bir tanesini de uyarma cezasına da verebilirdik. Burada tekrarlamış olalım. Geçmiş hizmetleri sırasındaki çalışmaları olumlu olan ve ödül veya başarı belgesi alan memurlar için verilecek cezalarda bir derece hafif olanı uygulanabilir diyor. Bakın burada uygulanabilir diyor. Yani kesinlikle bu şekilde olacak değil. Burada bir takdir yetkisi söz konusu ama bu uygulanabilir. Yani buradan şunu anlamamız lazım. Şimdi bizim burada saydığımız bütün gerekçeler kınama cezasının verilmesini gerektiren fiil ve haller. Ama memur geçmiş hizmetleri sırasında çalışmaları açısından olumlu bir konumdadır. Ödül veya başarı belgesi almıştır. Böyle bir durumda bu fiil ve halleri ya da eylemleri gerçekleştirse bile devlet memuruna bir kademe hafif olanı, yani uyarma cezası da verilebilir. Yani bunlardan birini işledi ama uyarma cezası aldı, niye böyle oldu diye bir soruyla karşılaşabilirsiniz. Ya da belki çalıştığınız kurumda böyle bir şeyle karşılaşmış olabilirsiniz. Bunun sebebi budur. Geçmiş hizmetleri olumlu olduğu için, ödül ya da başarı belgesi aldığı için memur bu kınama cezasını gerektiren eylemlerde bulunsa bile burada kendisine uyarma cezası verilmiş olabilir. Ama burada tekrar söylüyorum, uygulanır diyerek bitseydi cümle kesinlikle uyarma cezası verilmesi gerekirdi. Ama uygulanabilir ifadesiyle bittiği için burada idarenin takdir yetkisi olduğunu görmekteyiz. Yani ebilmekle bittiği için fiil, e, buradaki cümlenin sonu. O yüzden burada buna da dikkat etmek gerekiyor. Böyle bir durumda uyarma cezasıyla karşı karşıya kalınılabilir. Tabii bir de şu var. Yani burada e, memur bu disiplin cezasını alırken şimdi normalde e, çalışmaları olumluysa ne dedik? Bir kademe hafif olanı verilebiliyor. Ya da işte ödül veya başarı belgesi aldı. Böyle durumlarda e, bir de- derece daha hafif olan ceza verilebiliyor. Ama şu var.
Bazı durumlarda da bir kademe daha ağır olanı da verilebilir. Yani şöyle, yine aynı kanuna baktığımız zaman biz disiplin cezasının verilmesine sebep olmuş bir fiil ve ya da hal, cezalar özlük dosyasından silinmeden önce, yani ceza dosyasında, şey özlük dosyasında hala bulunuyorken eğer tekrar ederse böyle bir durumda da bir derece daha ağır olan ceza uygulanır diyor. Yani dolayısıyla burada buna da dikkat etmek gerekiyor kanunun bu maddesinden hareketle. Yine aynı derecede cezayı gerektiren fakat ayrı fiil veya haller nedeniyle verilen disiplin cezalarının üçüncü uygulanmasında da yine bir derece daha ağırının verildiğini görmekteyiz. Yani şöyle, mesela verilen emirlere sürekli itiraz ediyor devlet memuru. Verilen emirler de kanuna aykırı değil. Bir kere itiraz etti. Bunun karşılığında kınama cezası verildi. Şimdi verilen bütün disiplin cezaları da nereye işleniyor? Memurun özlük dosyasına işleniyor. Şimdi bu doğrultuda özlük dosyasına işlendi ve özlük dosyasından silinmeden tekrar bu eylem ve fiili tekrarladı. Böyle bir durumda ne olacak? Özlük dosyasından bu silinmediği için bu disiplin suçunu tekrarladığından dolayı artık bir kademe daha ağır olanı verilecek. Yani yeniden kınama cezası verilmeyecek. Buna da dikkat etmek gerekiyor. Yani memurun mevcut durumu aslında işlemiş olduğu bir fiil ya da halden dolayı alacağı disiplin cezasının bir kademe daha hafif olanı ya da bir kademe daha ağır olanıyla karşılaşmasına da sebep olabilir. Ana hatlarıyla bu şekilde bu sorunun cevabını da özetleyebiliriz. Umarım faydalı olmuştur. Yarın yine bir diğer disiplin suçuyla ve disiplin cezasıyla kaldığımız yerden devam edeceğiz. Faydalı bulduysanız bir beğeni bırakabilirsiniz. Destekleriniz için, vakit ayırdığınız için hepinize teşekkürler. Yeni içeriklerde görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.